Bir polemik var Icardi ile ilgili. O da bir story paylaştı. Tadını çıkartın, Icardi'yi özleyeceksiniz dedi. Dursun Özbek Galatasaray'la Icardi'nin ne problemi olabilir, bizi karıştırmaya çalışıyorlar gibi bir açıklama yaptı. Bazı haberler var sözleşme uzatılacağı ile ilgili, bazı haberler var İtalya'ya gideceği ile ilgili.
Sözleşme uzatılacağını sanmıyorum. Sözleşme uzatır mısın? Serdar Ali Çelikler yöneticisi olsan, Galatasaray'ın başkanı olsan sözleşme uzatır mısın? 5 milyon eurodan 2 sene kalacaksa uzatırım. 5.1 milyon euro vermem. Daha fazlasını veren varsa buyur kardeşim git derim. Gitmesi de bir problem değil. Düzgün ayrılmak, düzgün vedalaşmak lazım. Birazcık oraya doğru dönüldü. Şimdi bakıyorum Galatasaraylı içerik üreticilerine de yeniden Icardi zamanı, aşkın olayım yeniden moda olacak. Hiç Osimhen yok ya. Hemen hemen başladılar gene. Bu adama siz edit yapmıyor muydunuz? İşte siz bunu işte itibar suikastı yapacak şekilde onun da hataları var. Ama ısınmaya çıkmamak gibi, bir takım triplere girmek gibi hataları var. Ama değerli bir oyuncu. Ha, ayrılırsan da düzgün ayrıl. Seninle kontrat yenilemeyeceğim. Sene sonuna kadar başımızın tacısın. Ondan sonra ayrılıyoruz. Diyebilirsin yani. Bunlar olması gereken şeyler. 5.1 milyon euro vermem. 5 milyon euroya 2 sene, 2 sene, 3 sene de değil. Daha kalacaksan hemen imzalayalım.